İçişleri Bakanlığı ve İlçe Hıfzıssıhha Kurulu kararınca Karasu Halk Pazarı'nda denetimler sıklaştırıldı. Pazara girişlerde HES kodunun gösterilmesi zorunlu hale getirildi. Kimi vatandaşlar uygulamadan memnun kalırken kimileri uygulamadan habersiz olduğu ve HES kodunu yanında bulundurmadığı için güçlük çekti. HES kodu sorgulamasının yanı sıra zabıta ekipleri maske ve mesafe uyarılarında bulundu. Zabıta ekiplerinin kalabalığı dağıtmak için yaptıkları uyarılar kısa süreli tartışmaya sebep oldu. Tartışma vatandaşların dağılmasıyla son buldu.
Durmak yasak. Maske ve mesafe kurallarına uyun. Bekleme yapmayın lütfen.
Ben aynı yatağa giriyorum. Sen ne söylüyorsun ya?
Sakin olun.
Sen bağırırsan ben bağırırım.
Oğlum ben bağırmıyorum. Sen niye Tamam sen niye?
Sana ne? Hayret bir şey. Sizin için Ya git içine bak.
Adam ne diyor sana? Ben ailemle konuşuyorum diyor.
Beyefendi sakin olun. Hayret bir şey ya.
Hadi çekilin bey.
Hayret bir şey ya. Biz dinlemiyor. Sen de oldun avukat milletin.
Ben avukat değilim beyefendi.
İşin var mı pazarda hemşerim? Pazarda işin var mı?
Var.
Varsa işini görevine git lütfen.
Toplu bir şekilde durmayın.
Arkadaşlar sosyal mesafe kurallarına riayet edelim. Aramızdaki mesafeyi koruyalım.
Duruma tepki gösteren Ali Güler adlı vatandaş şöyle konuştu.
Çünkü bizim millet bilinçsiz olduğundan dolayı bu virüs boyuna böyle komple almış başını gidiyor. Ama bizim insanları biraz daha bilgilendirseler, yani gayet güzel şöyle bir anlatsalar her şey çok güzel olacak.
HES kodu zorunluluğundan memnun olduğunu ifade eden Nevin Aslan ise şunları söyledi.
HES koduyla mı giriş yapacaklarmış? Çok iyi bir şey. Yani <laughs> millet için daha iyi tabii ki ama şimdi şu an bir anda olunca da biraz sıkıntı oldu. Millette kiminde var kiminde yok. O ne olacak? Benim var. Yanımda şu an hatta telefonumda kayıtlı.
Bu daha bakalım.
Zabıtanın görevi nedir ya? Orada insanlar bebek azarlar gibi azarlıyorlar. İnsanca gidip uyaracak.